Merhaba. Şu anda ne oldu? Brawl Talk yok mu diyeceksiniz? Yok. Ama daha da acayip bir şey var. Şimdi diyeceksiniz ki lan Stark ne alaka, lan Stark uygulaması ne alaka? Şimdi birazdan her şeyi göreceksiniz. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben bir oyun çıkarttım. Evet. Yani oyunumuz hayırlı uğurlu olsun.
Olamazsın.
Buradan bakın.
Neredesin lan?
Burada ilk başta yeni oyun çıkarttım.
Aa,
Oo, iki oynayış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. O iki kişi oynamış şu an. Bir beğeni almış oyunum. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar size oyunumu göstereyim. Gördüğünüz gibi. On. Arkadaşlar bir dakika. Ama internet de fazla çekmiyor. Neyse. Oynaya basıyoruz arkadaşlar. Yine oyun çıkarttım. Adı Dragon. Yani Dragon Savaşı. Bakın yeni oyunum. Ha. Arkadaşlar buradan kalkan alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kapıyı açalım bir. Buradan güçleri alalım. Arkadaşlar burada gerçekten de oyunda şablon kullanmadım. Sabahtan beri bu lanet olsa oyunla uğraşıyorum. Tamam, ejderhayı kestiler. Kalkan gerek yok. Kır, kır, kır. Tamam. Lan. Heh. Şuradan anahtar. Yani böyle arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar sabahtan beri bu oyunu yapmak için uğraşıyorum. Bir like'ınızı o oyunu alırım. Strike indirek tabii ki de. Sabahtan beri bu lanet olası oyunu uğraştırdı beni ya. O yüzden sabahtan beri video atamadım. Neyse, hepinize hoşça kalın. Bay bay.